Arkadaşlar, ben Sümeyya Tanrıverdi. Bugün size Google Dokümanlar uygulamasını tanıtacağım. Dilerseniz başlayalım. Öncelikle tarayıcıya Google Dokümanlar yazıyoruz. Daha sonra Google Docs'a tıklıyoruz. Burada hazır şablonlar karşımıza çıkıyor. Ödevler, işte özgeçmiş, e, broşürler, işte e, teklif, iş teklifleri ya da mektuplar, bu şekilde hazır şablonlardan yararlanabilirsiniz. Boş bir doküman oluşturuyoruz. Şu kısmı da e, dokümanımızın ismini yazıyoruz. Anadolu'da ilk Türk ilk beylikler. Evet. Ee, aslında benim amacım herhangi bir e, konuyu anlatmak ya da Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliklerini anlatmak değil. E, sadece Google dokümanlar uygulamasını tanıtmak istiyorum. O yüzden kopyala yapıştır, zaman kaybı olmaması açısından kopyala yapıştır yapacağım. E, şu şekilde şu şekilde başlığımızın rengini belirleyelim. Başlığımızın rengi kırmızı olsun. Büyüklüğü biraz büyük olsun. Ee, şu şekilde. Ortaya hizalamak istedim. Ortaya hizalayalım. Aynı zamanda maddeleri de büyütmek istedim. Yani Artuklular, Atabeyliler, işte bu şekilde Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliklerini de büyütelim ve numaralandıralım. Puntosunu da büyütelim biraz. Rengi de siyah olsun bunların. Bu şekilde. Ekle menüsünden aynı zamanda konumuzla alakalı resim, tablo, görsel bu şekilde bağlantı da ekleyebiliriz. Yararlandığımız kaynakçayı bağlantısını bu şekilde e, buradan kopyalayabiliriz. E, resim ekleyelim. Bilgisayardan ekleyeceğim. Ondan önce şurayı aşağıya indirmem gerekiyor. Çünkü aşağıya gitmesini istiyorum fotoğrafın, resmin. Evet, aşağıya geldi. Bunu biraz sizin göreceğiniz şekilde yukarıya göndereyim.
Bu şekilde kopyalandığı için ilerlemiyor şu anda. Evet. Ee, ekle menüsünden dedik. Daha sonra araçlar kısmından sesli yazma özelliğine de sahiptir. Bu şekilde şuraya sesli yazalım mesela. Şu boş bir alana. Merhaba arkadaşlar. Bu şekilde sesli yazma özelliğine de sahiptir. Dosya kısmından yaptığımız değişiklikleri Word olarak ya da P D F olarak, düz metin olarak indirebiliriz. Bu özelliğe de sahiptir. Aynı zamanda dosyanın üzerinde herhangi bir değişiklik yaptıysan kaydetmeye ya da bir butona basmaya gerek yok. Zaten virgül dahi atsak kendi kendine kaydediliyor. Drive'e kaydediyor. Ee, şu şekilde paylaşım da yapabiliriz. Yani zaten Google Dokümanlar uygulamasının en önemli özelliği e, çevrim içi bir platformdur. Yani gö- görmesini istediğim ya da metnin üzerinde değişiklik yapmasını istediğim bir kişinin e-postasını gönderiyorum. O metin üzerinde değişiklik yapabiliyor. Burada da e-posta yoluyla değişiklik yapabilir yani. Aynı zamanda son kez metni kaydetmek için ya da bir yere e, tam kesin kayıt, e, kaydetmek için de paylaş butonundan bağlantıyı kopyala butonuna basıyorum. E, ve benim anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.